Allah ile aldatılırsanız iflah etmeniz mümkün değil.
Bir varmış bir yokmuş.
Benim babam da bin dokuz yüz yirmi bir doğumluydu.
Hepimizce malumdur ki.
Açıkça adam gibi konuşalım.
Bir dönem bitti ama sessizlik hala konuşuyor. Yıllardır minberde yankılanan ses halkın değil iktidarındı. Ali Erbaş din anlattı ama anlattı Allah'ın değil devletin dini oldu. Kur'an raftaydı, fetva koltukta, camiler doluydu, vicdanlar boş. Dindarlık makyajlandı, iman maskelendi ve şimdi yeni dönem başladı. Safi Arpaguş geldi. İlk işi gösterişi azaltmak oldu. Koruma sayısı azaldı, makam aracı indi, cübbe kalktı. Eşi bile hanımefendi koltuğuna oturmadı. Bu sadeleşme gerçekten öze dönüş mü yoksa makyajın yeni rengi mi?
Bu millet bunu bilmiyordu. Şeytan evliyası tabirini bu millet bilmiyordu. Bakın, zalime itaat edenler Allah düşmanı olur mesajını bu millet bilmiyordu. Peki siz bunları bilmeden dinci zulümle nasıl başa çıkacaksınız? Ona yağ çekerek. Biz biraz yağ çekelim de bizi hoş görsün. Ulan hoş görmez, ulan hoş görmez. Peygamberini hoş görmedi. Peygamberinin evladını hoş görmedi. Kundaktaki bebelerine kadar katletti hepsini. Peygamberini hoş görmemiştir.
Önceki hafta Cumhurbaşkanı kararıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'na İstanbul Müftüsü Profesör Doktor Arpaguş getirilmişti. Daha sonra ise kurumda değişimler yaşandı. Makam aracı sayısını düşüren Arpaguş koruma sayısını da altıdan ikiye indirdi. Erbaş sekiz yıl boyunca yüz kırk defa yurt dışına gitti. kırk beş ülke dolaştı. Dünyanın etrafında tam on üç tur attı. Safi Arpaguş'un ise zorunlu haller dışında yurt dışı seyahati yapmayacağı belirtildi. Arpaguş öğle yemeklerinde personel yemekhanesinde yemeye başladı. Erbaş ise sekiz yıl boyunca başkanlık yemekhanesine neredeyse hiç gitmedi.
Erbaş, İran kültürüne ait hakim yaka kravatsız gömlek tercih ediyordu. Yeni başkan yakalı gömlek giyiyor, kravat takıyor. Erbaş makam odasında bile ziyaretçilerini cübbeyle karşılıyordu ve her yere cübbeyle gidiyordu. Yeni başkan resmi programlar dışında cübbe giymiyor.
Bir yokmuş diye bize hani hikaye anlatırken.
Eski başkanın eşi Seher Erbaş'ın kurumda hanımefendi olarak adlandırıldığı öne sürülüyordu. Ayrıca kendisine şoför, makam aracı ve koruma da tahsis edilmişti. Hac için Mekke'ye ütücülerini bile götürmüşlerdi. Yeni başkanın eşi Hatice Arpaguş ise Marmara İlahiyat Fakültesi'nde bir profesör. Kuruma devir teslim hariç hiç gelmedi. Şoför, araba ve koruma da istemedi.
Allah'a sonsuz hamdü senalar,
Arpaguş'un yakın çevresine projelerini anlatırken Ali Erbaş'ın yaptıklarını yapmasam bana yeter. Her yerde görülmeye, her yere dua etmek için gitmeye gerek yok. Biraz özümüze dönülmesi gerek dediği öğrenildi.
bir ifadesi olan devir teslim törenimizde sizlerle bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Şimdi herkes aynı soruyu soruyor. Tüm bunlar bir devrin sonu mu, maskelerin düşüşü mü, yoksa bir başka takiye döneminin başlangıcı mı? Yaşayıp göreceğiz.
Zaman zaman diyorum ya, Allah ile para yan yana geldiği zaman dinci daima parayı tercih etmiştir. Hiç istisnası yoktur bunun. Allah ile para yan yana geldiği zaman Allah'ı tercih eden dindardır. Çok az o. O mübarek bir insandır. Hakikaten ben ona çok derin saygı duyuyorum. Onun temsilcilerinden de epey insan tanıdım. Bazılarının ellerini öptüm. Ayaklarını da öperim. Ama nerede kaç tane kaldı? Tükettiler. Dinci, dinci bir bela. Bunu, bunu deşifre edeceksiniz. Bunu tanıtacaksınız. Bunun oturduğu saltanat koltuklarını altından tek tek alacaksınız bunu. Bunlar işte falan, laik Türkiye'de falan. Lan bırak bu edebiyatı lan. Bununla yetmiş sene bir yere gidemedi. Şu Kur'an laboratuvarından alsana reçeteyi. Bunu bileceksiniz. Ve onun nazını çekeceksiniz. Yaratıcı adamın nazını çekmeyen toplumlar iflah etmez.
O nazı çekeceksiniz diyordu Ayhan Songar. Şimdi ben bu Mercedes olayını bu kaçak Maun Muaviye Sarayı münasebetiyle o günlerde bu arabada devreye girdi. Dikkat et.
Evet, doğru.
Olabilir ki hızlı biçimde tartışılıyor Muaviye Sarayı, Maun Sarayı. Olabilir ki Diyanet İşleri Başkanı şöyle bir yarım yamalak da olsa bir cümle söyler, bu israf falan, mahvoluruz. Onun için onun ağzını tıkadılar. Bir, bir trilyona. O arabayı reddedecekti. Senin o beyaz sarığına yakışan oydu. O sarık beyaz ama aşağısını nasıl doldurduğun önemli. Diyecektin ki ben milletimin bana teveccühüne, devletimin bana teveccühüne teşekkür ederim. Ama ben ayrıntılarına girmeyeceğim, ben bu arabaya binmeyeceğim. Bunu yerinde bulmuyorum demedi. Bu araç, araç değil benim için cehennem oldu diyor. Başka bir şey bekliyordun. Yani şöyle diyebilir. Devlet bana bunu, ben bir anayasal kurumun başıyım. Layık görmüş, vermiş. Bu manada tırnak içinde hakkım. Ama eğer söz konusu olan <clears throat> sarığı başında, cübbesi sırtında Diyanet İşleri Başkanıysa ve bir ilahiyat profesörüyse bunu yapamaz. Ben tüccar çocuğuyum. Senelerce avukatlık yaptım. Paralar kazandım, ticaret yaptım, şu bu. Ve çok güzel arabalar bindim. Belki yedi sekiz Mercedes. Milletvekili seçildim. O da böyle aniden <clears throat> oldu. O sıralarda sıfır bir Mercedes almışım. En iyilerinden. Yani kıymıyorsun bir desin. Alırım, alırım. Milletvekili seçildim, meclise gittim. Araba dört bin kilometrede daha. Çocukları topladım, eşim o zaman. Bu arabayı dedim bir hafta içinde satacağım. Ya işte falan. Satacağım dedim. Ben milletvekili olduktan sonra bu arabaya binemem. Kime ne?
Milletvekilliğini hediye mi ettiler sana falan diye yaygara bağırma çağırma. Tabii onlar da haklı keyifleniyorlardı. Dedim ki hiç lan lun gürültü yok. Araba satılacak. Ve bir hafta içinde arabayı sattım. Herkes milletvekili olduktan sonra alıyor. Ben sattım. Gittim bir tane Opel Vectra aldım.